1. Ahmet ve Kösem Sultan'ın en küçük şehzadesi olan İbrahim, 1615 senesinde dünyaya geldi. Şehzadeliğini kafeste ölümü bekleyerek geçirdi. Ağabeylerinin sıra sıra ölümünü gören şehzade, ruhsal bunalımlara düştü. 4. Murat'ın gönderdiği cellatlardan, validesi Kösem Sultan sayesinde kurtulmuş, bu sayede Osmanlı hanedanı devam edebilmiştir. 1640'da ağabeyi 4. Murat'ın vefatı üzerine hayatta kalan tek şehzade olan İbrahim tahta geçirildi kendisini tahta çıkarmak için gelenlere istemem bana taht gerekmez ben Sultan Murat'tan razıyım demiştir. Abisinin kendisini sınamaya kalktığını düşünmüş oyuna gelmemeye çalışmıştır. Bu söyledikleri onun deli olmadığının en büyük kanıtıdır. Saray görevlileri İbrahim'i tahta çıkmaya ikna edemeyince Hüsem Sultan çağrılmış oğluna cesedi göstererek abisinin ölmüş olduğuna inandırmıştır. Tahta çıkarken 25 yaşında genç bir padişah olan Sultan İbrahim hem fiziksel hem de ruhsal olarak çökmüştü. Ona deli denmesinin sebepleri arasında bunları aramak gerekir. Amcası Sultan Mustafa gibi deli olmamasına rağmen yaptığı taşkınlıklar, ani sinir krizleri, kadın düşkünlüğü, devlet işleriyle ilgilenmeyip devlet hazinesini israf etmesi, ruhsal bozuklukları gibi sebeplerden ötürü adı deliye çıkmıştır. Öldüğünde ise deliliği tescillensin diye Osmanlı padişahları içinde tek deli olan Sultan Mustafa'nın yanına gömülmüştür. İlber Ortaylı'ya göre Sultan İbrahim'in 8 yıllık iktidarı tam bir faciadır. İktidar sürdüğü dönemde ağabeyi 4. Murat zamanından kalmak kıymetli devlet adamlarını ya katlettirmiş ya da görevinden azlettirmiştir. Bu makamlar rüşvetle doldurulmuş, yine halka birçok ek vergi ve konularak halk sömürüldüğü gibi eşkıyalık artmıştır. Padişah kendisine samur hediye etmeyeni devlet görevine atamıyordu hatta devlet büyüklerine padişah Samur'dan elbise sunmasına dair ferman çıkarılmış, bu durum kısa zamanda alay ve eleştiri konusu olmuştur. Deli İbrahim'in bu taşkınlıklarını validesi Küsem Sultan engellemeye çalışıyor fakat mani olamıyordu. Bu sebepten İbrahim annesini eziyet ediyor hatta onu Rodos'a sürgün etme kararını bile almıştı. Her ne kadar padişah Sultan İbrahim olsa da devleti Küsem Sultan yönettiği için devlet görevlileri araya girmiş ve bu sürgün kararından vazgeçilmesi sağlanmıştır. İbrahim Validesi'nin turlar dışında bir bahçede yaşaması şartıyla sürgün kararından vazgeçmiştir. Kesem Sultan ikamet ettiği bahçeden devleti yönetirken Sultan İbrahim harem eğlencelerine dalmıştır. Onun harem maceraları meşhurdur. Ruhsal sıkıntılarından dolayı başlangıçta kadınlara ilgi duymamış, tutuk davranmıştır. Kösem Sultan'ın koyuna gönderdiği güzel cariyeleri hep reddetmiştir. Hanedanın devamı için şehzade doğması olması gerekiyor fakat padişahın bu tutumu herkese endişelendiriyordu. Küsem Sultan'ın üfürükçüleri padişahı okuyup üflüyordu. En sonunda Cinci Hoca'nın telkinleriyle kadınlara ilgisi başlamıştır. Sarayın şehzade ve sultan cıvıltıları ile dolması üzerine Osmanlı'nın etmeyen horozu ötü denilmiştir. Cinci Hoca'nın okuyup üflemesiyle sadece kadınlara ilgi duymaya başlamamış aynı zamanda geçici bir rahatlamadan hisseden Sultan İbrahim onun kirametine inanmıştı. Cindi Hoca'yı üst mevkilere getirmiş, ulemanın tepkisini çekmiştir. Ayran gönüllü padişah, gönlünü sürekli bir cariye kaptırıyordu. Haremde o kadar güzel dilber içinde 150 kiloluk şeker tutulmuştu. Padişahtan aldığı desteğe güvenen şeker altın, Kösem Sultan'a kafa tutuyor, onun gibi devleti yönetmeye çalışıyordu. Devlet makamlarını rüşvetle satıyordu. Çıkan bir tartışmada Küsem Sultan'ın Şekerpare'yi dövmesi üzerine Şekerpare sakıza sürgün edilerek rüşvetle eldiği mallara el konulmuştur. Yine hareme Zafir Hatun diye çocuklu bir kadını getirerek kaideleri bozmuştur. Bu olayı birazdan anlatacağız. Padişah'ın haremi bu dönemde öyle kalabalıklaşmıştır ki devlet hazinesine ağır bir yük oluşturmuştur. Cariyeleri el üstünde tutmuş, sultan kardeşlerine cariyelere hizmet aratamıştır. Yani küreler sultan Sultanlar ise köle olmuştur diyebiliriz. Sultanın son delici arzusu ise bir mücevher kayıt yaptırmak oldu. Enflasyon ve kıtlığın başını alıp gittiği bir dönemde bu delici arzuları onun sonu oldu. Genelde Küsem Sultan tarafından tahttan indirilip öldürüldüğü sanılır. Oysa durum tam tersidir. Küsem Sultan çıkan isyanı uzlaşarak bastırmaya çalışmıştır. Çünkü en büyük şehzade daha 7 yaşında bile değildi. İsyancılar kendisine makam sahibi, Müslümanların anası diye saygı göstermiş fakat Dili İbrahim'in tahttan indirilmesi hususunda kararlarından vazgeçmemişlerdir. Bunun üzerine Kösem Sultan, ''Bu zamana kadar oğlum ne yaptıysa sesinizi çıkartmadınız, pesat, yolsuzluk saydığınız işlere yardımcı oldunuz. Hiçbiriniz ona iyi niyet gösterip öğüt vermediniz'' demiş ve isyancılar oğlunun tahta kalması için ikna etmeye çalışmıştır. Dil dökmesi işe yaramayınca torunu 4. Mehmet'in tahta çıkarılması kararlaştırılmıştır. Kösem Sultan oğlu İbrahim'i kendisi kafese koyup kitlemiştir. Haremde bir daireye hapsedilen Sultan İbrahim'in ağlayış ve feryatları kesilmiyordu. Ender'in halkı arasında eski padişaha acınarak tekrar tahta çıkarılmak istenmesi üzerine dedikodular artmış ve eski padişahın idamı ile olaylar sonuçlanmıştır. Bunalımlı bir çocukluk, müsrifçe bir padişahlık geçiren Sultan İbrahim, 33 yaşındayken deprebeli bir sonla hayata gözlerini yummuştur. Biraz da Turhan Sultan'dan bahsedelim. Kadınlar saltanatı bilindiği üzere Hürrem Sultan ile başlamış, Kösem Sultan zamanında en güçlü dönemini yaşamıştır. Kösem Sultan'dan sonra gelen Turhan Sultan da bu süreci devam ettirmiş fakat hakkında dönen rüşvet iddiaları ve devlet idaresindeki başarısızlıklardan dolayı kısa süre sonra kendi isteğiyle iktidardan vazgeçmiştir. Böylece kadınlar saltanatı dediğimiz dönem son bulmuştur. 1627 yılında doğan Turan Sultan'ın Ukrayna'ya da Polonya kökenli olduğu düşünülmektedir. Küçük yaşta Osmanlı sarayına getirilmiş ve Deli İbrahim namıyla bilinen Sultan İbrahim'e takdim edilmiştir. Başlangıçta kadınlara ilgi duymayan, sonra ise kadın düşkünlüğüne yakalan padişah ilk gözlülerinden olmuş fakat gözden de çabuk düşmüştür. İlk zamanlarda Hüsem Sultan ile arası iyi olan Turan Sultan, kaynanasının korumasında yer almış ama Padişah'ın kendisine yüz vermemesi nedeniyle deliye dönmüştür. Hatta bu kıskançlığı kısaca anlatacağımız uluslararası bir neticeye dönüşecek bir vakaya neden olmuştur. Deli İbrahim, Zafire adındaki çocuklu bir kadını saraya getirmiş ve ona tutulmuştur. Osmanlı sarayında bekare sorunu olmasa bile çocuklu bir kadın padişaha takdim edilemezdi. Padişah bu adeti çiğneyip Zafire'yi el üstüne tutuyordu. Turhan Sultan kıskançlık krizine girip padişah gözdesiyle bahçede eğlenirken yanına gelip olay çıkartmıştır. Ani sinir krizleriyle bilinen padişah İbrahim, Turhan Sultan'dan olma şehzadesi Mehmet'i havuza fırlatmıştır. Deli İbrahim, olayı uzaktan izleyen validesi Küsem Sultan'ı görünce kaçmış ve Küsem Sultan Zafiri Hatun'un saçlarına ellerini dolayıp ona türlü hakaretler etmiştir. Görüldüğü üzere olayda Zafire'nin suçu olmamasına rağmen hakareti ve dayağı o yemiş, bu sıra sürgün edilmiştir. Tabi bu durum Turan Sultan'ın işine yaramıştır. Dapiramut'un padişahtan evvel dünyaya getirdiği oğlu ile Mısır'a sürgüne giderken gemisi korsanlar tarafından ele geçirilmiştir. Oğlu sanki padişah İbrahim'den dünyaya gelmiş gibi lanse edilerek ikinci bir Cem Sultan vakası yaratılmaya çalışılsa da fazla etkili olmamıştır. Haseki Sultanlığı sönük ve şanssız geçen Turan Sultan'ın şansı Sultan İbrahim'in tahttan indirilmesiyle tersine döndü. Oğlu 4. Mehmet'in padişah olmasıyla Validelik dönemi başladı. Bu dönemde Turan Sultan'a küçük valide, Küsem Sultan'a büyük valide değildi. Adet olduğu üzere Küsem Sultan'ın eski saraya giderek devlet işlerinden elini ayağını çekmesi gerekirdi. Fakat Küsem, Ocak ağları ve devlet görevlerinin desteğiyle iktidarını sürdürmeye devam etti. Padişah'ın çocuk olması, valisi Turan Sultan'ın ise genç ve devlet yönetiminden anlamaması sebebiyle bir süre daha Küsem Sultan'ın devleti yönetmesi istendi. İki başlığın olduğu her yerde sorun çıkacağı gibi haremde de kısa zamanda olaylar patlak vermeye başladı. Kösem Sultan ile Turan Sultan'ın adamları sık sık tartışıyordu. Kösem Sultan kendini ibadete veriyor, sabrediyor fakat kendini bir türlü devlet işlerinden çekemiyordu. Olaylar en sonunda kanlı biçimde yani Kösem Sultan'ın idamıyla sonlandı. Kayınvalidesinin ortadan kaldırılmasıyla harem içinde rahat nefes alan Turan Sultan oğlu adına devleti yönetmeye başladı. Çanakkale'deki istihkamların güçlendirilmesinden, askerin maaşının zamanında ödenmesine, Yeniçerilerin muhtemel başkaldırıların önüne geçilmesinden, ekmek fiyatlarının sabit kalmasına kadar devletin hemen her işiyle bizzat alakadar oldu. Oğlu adına terlisleri yazıp paşalara emir verdiği, yani Küsem Sultan gibi saltanat naibeli yaptığına şüphe yoktur. Her ne kadar Osmanlı İmparatorluğunu doğru şekilde yönetmek istese de devlet sorunları ile baş edememiştir. Tarihçilerin kutbu Halil Alcın deyimiyle Hüsam Sultan gibi gözü açık biri değil, taftır. Bu sebepten paşaların entrikalarını anlamıyor, onlara çabuk inanıyordu. Turan Sultan'ın kesüdası yıllardır hazir-i Azamlığın Köprülü Mehmet Paşa'ya verilmesi istiyor, kargaşanın ancak onun yönetimiyle sona ereceğini söylüyordu. Maddi kriz ve isyanların içinden çıkılmaz bir durum aldığı sırada Turan Sultan, Köprülü Mehmet Paşa'yı vezdiri azam atadı. Paşanın şartlarını Vallahül Azim diye üç kez yemin ederek kabul eden Turan Sultan, böylece kendi isteğiyle yönetimden uzaklaşmış, kadınlar saltanatı dediğimizde bir son bulmuştur. Valide Sultan'ın adının karıştığı rüşvet iddialarından dolayı hızla yönetimden uzaklaştığı düşünülmektedir. Hatta bu iddiaları önlemek için Yeni Valide Camii gibi birçok hayır işine el atmıştır. Sonuç olarak Turan Sultan'ın yönetimi kendi isteğiyle bırakması devlet için hayırlı olmuştur. Köprülü kısa zamanda istikrarı sağlamıştır. Yeni sadrazam finansal krizi önlemek için Çoğul Sultan'ın bütçesini kısarken Turan Sultan'ın kesesine dokunmamış, aksine vardiye hediyeler göndererek onun gönlünü hoş tutmaya çalışmıştır. Turan Sultan vefatına kadar olan süreci genelde hayır işleriyle geçirmiş ve 1683 yılında dünyayı gözlerini yummuştur. Bu video Halil Nalcık, İlber Ortaylı, Murat Bardakçı ve Eren Afyoncu gibi önemli tarihçilerin kitap ve makalelerinden yararlanılarak hazırlanmıştır. Videomuzu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.